Orhun'un gözlerinde karanlık vardı ama yüreğinde fırtına. Her geçen dakika Hira'ya daha da yaklaşmak istiyor ama geçmişin gölgesiyle adım atamıyordu. Konağın içinde yankılanan sessizlik, Hira'nın iç çığlıklarını bastırmaya yetmiyordu. Kalbindeki acı, gözlerine yansımasa da her davranışında bir kırgınlık hissediliyordu. Orhun ise sadece izliyordu, çaresiz, pişman, suskun. Hira'nın duruşu değişmişti. Eskisi gibi korkmuyor, saklanmıyordu. Gözlerinde kararlılık, yürüyüşünde cesaret vardı. Acıyı kabullenmişti belki ama asla boyun eğmemişti. Bu sessizlikte büyüyen bir dirençti, içindeki sevdayla güçlenen bir kadın. Orhun, bu değişimi her an fark ediyor ama bir adım atmaya da korkuyordu. Korkusu Hira'nın sessizliği değil, kaybetme ihtimaliydi. Afife'nin baskısı, konağın atmosferini daha da ağırlaştırıyordu. Hira'ya yöneltilen her suçlama, Orhun'un içine işliyor ama annesine karşı bir kelime edemiyordu. Hira her şeyi biliyor ama sustukça Orhun'un içinde daha derin bir suçluluk doğuyordu. Çünkü artık Hira'nın gözlerinde korku değil, sitem vardı. Bir gece yarısı, Orhun Hira'nın odasının önünde durdu. Elini kapıya uzattı ama dokunmadı. İçerideki sessizliği dinledi. Kalbinin ritmiyle Hira'nın suskunluğu yarışıyordu. Kapıyı açamadı. Çünkü Hira'nın sessizliği, yüzleşmesi gereken en büyük ceza gibiydi. Artık kelimeler yetmiyor, sadece yürek konuşuyordu. Sabah olduğunda, Hira bahçede yürüyordu. Her adımı, özgürlüğüne atılmış bir adımdı. Orhun uzaktan izliyor ama yaklaşamıyordu. İçinde büyüyen özlem, pişmanlıkla birleşmişti. Hira ise her adımıyla, "Ben buradayım ama artık eski ben değilim," diyordu. Bir gün Orhun, bütün cesaretini topladı. Hira'nın karşısına çıktı ve sadece gözlerinin içine baktı. Konuşmadı. Çünkü artık kelimelerin bir anlamı kalmamıştı. Hira da suskundu ama gözleriyle konuşuyordu. İki kalp, kırgınlıkların ve suskunlukların içinde birbirini hala seviyordu. Geçmiş ne kadar acı dolu olsa da, içlerindeki sevda hala canlıydı. Hira'nın gözlerinde umut vardı. Ama o umuda ulaşmak kolay olmayacaktı. Orhun bu kez anlamıştı. Sevmek sadece sahip olmak değil, hak etmekti. Ve Hira, bir daha kimsenin gölgesinde kaybolacak bir kadın değildi. Afife'nin oyunları devam etse de, artık Hira sessizce boyun eğen bir gelin değil, güçlü, kararlı bir kadındı. Orhun bunu biliyordu ve bu kez yanında değil, arkasında durmaya hazırdı.
Hira'nın özgürlüğü, Orhun'un gerçek sevgisiyle sınanıyordu. Sonunda Hira bir cümle kurdu. Sade ama derin, ben seni affetmedim ama içimdeki sevgiyi de öldüremedim. Bu söz, Orhun'un yüreğini darmadağın etti. Ama aynı zamanda bir ışık yaktı. Belki hala bir şans vardı, geçmişi onarmak için değil, yeni bir gelecek kurmak için. Esaret artık sadece zincirlerden değil, kalplerdeki duvarlardan oluşuyordu. Ve belki bu defa, duvarlar yıkılırsa iki kalp yeniden birbirine yol bulabilecekti.